Mustafa Kemal'in askerlik hayatını harita üzerinde kısa ve net cümlelerle bir kez daha tekrar edelim istiyorum. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'da beşinci Ordu'da otuzuncu Süvari Alayı'ndaki görevidir. Sonra Mustafa Kemal İstanbul'a geliyor. Tarih sahnesine çıkışı böylece gerçekleşiyor. Mustafa Kemal otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran hareket ordusuyla ilk kez önemli bir olayda görev alıyor. Yani tarih sahnesine çıkıyor. Sonra ilk yurt dışı görevi için Fransa'ya, Paris'e, Picardy manevralarına katılacak. Mustafa Kemal'in Picardy manevralarına o Osmanlı Devleti'ni temsilen gözlemci subay olarak katılması ilk yurt dışı görevidir. Bunun da altını çiziyorum. Sonra savaşlar başlıyor. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı İtalyanlara karşı elde ettiği Trablusgarp Savaşı'dır. Hem katıldığı ilk savaş hem de ilk askeri başarısı olarak Trablusgarp Savaşı'nı göstereceğiz. Sonra Mustafa Kemal Balkan Savaşları'na da katılacak. Ondan sonra yani Balkan Savaşları'nın ardından Sofya'ya, Bulgaristan'ın başkentine ataşe militer olarak tayin edilecek ve diplomasi tecrübesini burada elde edecek ki dikkat dikkat. Şu görseli, şu görseli lütfen dikkatle takip edin. Mustafa Kemal Sofya'da bir baloya kostüm olarak Yeniçeri kıyafetiyle katılıyor. Bakın Yeniçeri kostümüyle baloya katılıyor. Bu Mustafa Kemal'in tarihine, geçmişine, geleneklerine, göreneklerine ne kadar bağlı bir kişi olduğunu gösterir. Ancak bu Mustafa Kemal'in kesinlikle ama kesinlikle altını çiziyorum, gelenekçi bir adam olduğunu göstermez. Bilakis Mustafa Kemal gelenekçi değil, yenilikçi bir adamdır. Bu nedenle geleneklerine, göreneklerine bağlı farklı bir cümle ya da ifade, gelenekçi olmak farklı bir özellik. Onun için bunu ayırt etmeyi de unutmayın. Ve Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde görev alacak. Hatta Mustafa Kemal'in ülke çapında ve ülke dışında, dünya genelinde tanındığı, ün yaptığı savaşta Çanakkale cephesi olacak.